Arkadaşlar selam. Bugün sizlere monitörüm iki yüz kırk hertz fakat iki yüz kırk hertz monitörümün iki yüz kırk hertzini oyun içerisinde açmaya çalıştığım zaman altmış hertz'e yetmiş beş hertz'e düşüyor ve ben bunu bir türlü iki yüz kırka alamıyorum. Ne yaptıysam ne ettiysem alamıyorum diyen arkadaşların yardımına koşmaya geldim. Şimdi ben de aynı şeyi ikinci monitörümü aldım. Yani şu andaki üç yüz altmış hertz monitörümü aldım. Diğer yüz kırk dört hertz monitörümü yan monitör olarak çevirdiğim zaman da bu monitörde üç yüz altmış hertz olmasına rağmen bir türlü üç yüz altmış hertz'e çekemiyordum. Şimdi bunun sebebi aslında çok basitmiş. Hemen göstereyim. Buyurun geçelim videoya. Şimdi ayarlar kısmına geldiğimizde burası altmış hertz'te oluyor, yetmiş beş hertz'te oluyor. Bir türlü üç yüz altmış alamıyorsunuz ya arkadaşlar. Burada aslında şu anda bir işiniz yok. Hemen geçiyorsunuz alt taba. Alt tabda masa üstüne geldiğiniz zaman sağ tık Nvidia denetim masasını açıyoruz arkadaşlar. Burada masaüstü boyutunu ve konumunu ayarla var. Bu arada ekran black bar oluyor ya mesela sağda ve solda. Bunu nasıl çözüyorsunuz? En boy oranı sizde açıktır. Bunu tam ekran yaptığınız zaman o sağdaki o black barlar gider. Stretch dediğimiz böyle ekranı komple doldurur yani. Bu da öyle bilginiz olsun. Arkadaşlar gelip yapmanız gereken tek şey buradaki ekran seçeneğini G P U seçeneğine basıp uygula dedikten sonra tamamıyla her şeyin düzelmiş olması. Ben çok şaşırmıştım. Bu kadar basit bir şeyi nasıl bu kadar çok aradım ve bulamadım, bir türlü yapmadı diye kafayı yemiştim. Olay bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.